Merhaba sevgili izleyiciler. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlerle birlikte hem eğleneceğiz hem de kazancın yollarını keşfedeceğiz. Videomuzun başlığı, en güvenilir bet sitesi, paran güvende, kazancın hazır. Bu başlık altında, Türkiye'de en çok tercih edilen online casino platformlarından biri olan 7 Slots'ta nasıl güvenli şekilde oyun oynayabileceğinizi, paranızın nasıl güvende kalacağını ve slot oyunlarında nasıl kazanabileceğinizi detaylı bir şekilde ele alacağız. Bugün size sadece oyun oynamaktan değil, aynı zamanda bilinçli ve stratejik bir şekilde kazanmaktan bahsedeceğim. 7 Slots, lisanslı yapısı ve güçlü teknik altyapısıyla oyuncularına hem yüksek kazanç fırsatları hem de güvenilir bir deneyim sunar. Eğer siz de videonun altında yer alan bağlantıya tıklarsanız, bu oyunlara hemen ulaşabilir ve şansınızı denemeye başlayabilirsiniz. Slot oyunlarında kazanmak sanıldığı kadar rastlantıya dayalı değildir. Evet, şans bir faktör olabilir. Ama işin içinde bilgi, dikkat ve doğru strateji de büyük rol oynar. Öncelikle slot seçimi çok önemlidir. 7 Slots platformunda yüzlerce farklı slot oyunu yer alıyor ve her birinin RTP oranı, volatilitesi ve bonus özellikleri farklı. RTP oranı yüksek olan, yani oyuncuya daha fazla geri ödeme sağlayan oyunlar, uzun vadede daha kazançlıdır. Ayrıca oyuna başlamadan önce küçük bahislerle denemeler yapmak oldukça yararlı olur. Bu sayede oyunun mekaniklerini çözebilir, hangi sembollerin nasıl çalıştığını öğrenebilir ve riskinizi en aza indirebilirsiniz. Kazandıkça bahis miktarınızı kontrollü bir şekilde artırabilir. Kaybettiğinizde ise ara vererek bütçenizi koruyabilirsiniz. Bir diğer önemli strateji ise slot oyunlarında sunulan bonuslardan maksimum düzeyde yararlanmak. 7 Slots'un kullanıcılarına sunduğu hoş geldin bonusları, bedava dönüşler, yatırım bonusları ve kayıp iadeleri sayesinde oyun sürenizi uzatabilir. Aynı zamanda kazancınızı da artırabilirsiniz. Özellikle yeni başlayan oyuncular için bu tür avantajlar büyük destek sağlar. Denemek isterseniz açıklama kısmındaki bağlantı sizi doğrudan oyuna götürecektir. Slot oyunlarında sabırlı olmak da çok önemlidir. Anlık kayıplar yaşadığınızda panik yapmadan oynamaya devam etmek ve stratejinize sadık kalmak sizi öne çıkarır. Plansız şekilde yüksek bahisler yapmak çoğu zaman kayıpları artırır. Bunun yerine otomatik dönüş sistemlerini kullanarak belirli bir strateji doğrultusunda oyunu sürdürmek daha sağlıklı bir yol olabilir. 7 Slots'un en beğenilen yönlerinden biri de hızlı ödeme ve otomatik çekim sistemiyle kazançlarınızı anında hesabınıza geçirmesidir. Paranızı bekletmeden çekebilmeniz güvenli ve profesyonel bir hizmetin göstergesidir. Ayrıca 7U24 hizmet veren Canlı destek ekibiyle her sorununuzu anında çözebilirsiniz. Tüm bu faktörler bir araya geldiğinde 7 Slots gerçekten de en güvenilir bet sitesi, paran güvende, kazancın hazır başlığını sonuna kadar hak ediyor. Videoyu izlerken kafanıza takılan her soruyu yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Ama asıl önemli kısım şu: eğer siz de bu anlattıklarımı birebir deneyimlemek ve gerçek kazanç elde etmek istiyorsanız, videonun altındaki linke tıklayarak 7 Slots platformuna katılabilirsiniz. Hemen şimdi başlayın, şansınızı kendiniz yaratın. Bir sonraki videoda tekrar buluşmak üzere. Kazançlı, keyifli ve kontrollü oyunlar diliyorum. Unutmayın, doğru strateji ve doğru platformla başarı sadece bir adım uzağınızda.